ArdaHD'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Doritos Risk 2.0 yiyeceğiz arkadaşlar. O yüzden yani acı olduğu için 3 tane su hazırladım. Gördüğünüz üzere bunları kenara koyuyorum şimdi. Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar. Ne bekliyoruz? Arkadaşlar başlamadan önce bir şey diyeceğim. Şimdi bu cips mesela bir tane acıları da var. Yani acıları da var, hafifleri de var. Bu şans işi. Hafif olanları en hafiflerinden, acı olanları en acılarından diyebilirim arkadaşlar. Yani riski en acıları, yani hafiflerinden bir şey olmaz. Ama ben tabii bunlardan çok, çok yani risk olmasın diye kopara kopara yiyeceğim. Bunda sorun yok galiba. Atalım. Bu hafifti. Bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi bunu yiyelim. Bu da hafifmiş. Arkadaşlar ilk soru soracağım. Bir tanesini yorumlarda bekliyorum. Bir tanesini ankette bekliyorum. Yorumlarda beklediğim şey bu Doritos riski neden yiyince neden mavi boyuyor ağzınızı. Bir de anket sorusu olsun. Hadi. Bugünkü derbi kim kazanır? Beşiktaş mı, Fenerbahçe mi yoksa berabere mi? Acılı yiyene kadar videomuz devam edecek. Acı beyler. Çok acıydı bu. Ama yiyeceğim. Evet rahatladık arkadaşlar. Ağzımıza bakalım. Şu anda siz görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama orada şimdi aydınlık değil arkadaşlar. Ben şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Videoyu durdurmayacağım ya da. Arkadaşlar 2 saniye hemen şey açayım, o zaman dilime bakalım. Hadi 2 saniye bekleyin. Durdurmuyorum burayı. Açtım ışıkları. Bakın şimdi. Maviye boyanmış dilim sayende.
Evet arkadaşlar. Dilimiz bu şekilde oldu. Dur önce temizleyeyim. Heh. Böyle boyadı dilimi. Sağ olsun Doritos Risk. Evet arkadaşlar, bu videoya 15 like üzeri veya 15 like gelirse arkadaşımın en sevdiği cips diyerek Doritos Risk 2.0 yedireceğim arkadaşlar.